Değerli dostlarım, yaşamın zenginliği ve güzelliği sade bir yaşam içinde belirginleşir. Sade yaşamı ve tasarrufu bilmeyen, korumayı öğrenemeyen, maddi manevi değerleri önemsemeden yetişen bir çocuk, gönüllülük duygusu içinde yürüyemez. Ya cimri kalır ya da bencil, müsrif, gösteri ve gösterişe dayalı bir hayat sürer. Gönüllülük duygusuna kavuşan bir insan, sahip olduğu tüm maddi ve manevi değerleri büyük bir bilinç, anlayış ve tasarruf duygusu içinde yaşamına katar. Sahip olduğu şeylerin tümünün kendine ait olmadığını, onlarla başkalarına karşı borçlu olduğunu, paylaşması gerektiğini bilir. İsraf, gönüllülük yaşamına uygun değildir. Çünkü israf, gereksiz harcama, gereksiz tüketim, değer bilmezlik ve savurganlık demektir.